Üç, iki, üç, iki, bir.
Bir, iki, bir.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Drive Zone kardeşimle online oynayacağız. Başlangıç yerine gel. Ben başlangıca gidiyorum.
Geliyorum. Arkadaşlar ben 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 kendi tabletimde e, bir sürü oynadım.
Selamun aleyküm.
Kendi tabletimi a, ta, kardeşime verdim. E, ben de telefonu aldım.
Hadi bakalım yarış yapalım mı?
Telefon aldım.
Ne kadar güçlü olduğunu görsün.
Yani aslında bu tüm arabaları ben aldım.
İzleyici.
O aldığım araba en iyi arabam. Şu an şu an kardeşimin telefonundan görüyorsunuz, beni göremiyorsunuz.
Koş. Bak.
Allah, bekle beni.
Bekle bak şu anda yanımda.
Arkadaşlar beni görmediniz, bak buyum.
Bak şu, şu. Musab bu.
Arkadaşlar bir dakika beni göster, bir dakika beni göster arkadaşlar. Vın.
Benim iki, Musab'ın iki Musab hesabı var. Ben şu anda birinci hesaptayım. Musab ikinci hesaptayım. Hadi yarışa gel.
Bu ikinci hesap.
Hadi ben sana, ben arkadan gideyim biraz.
Ve bana biraz zaman verirsen.
Hayır zaman vermem. Gel buraya.
Tamam, geliyorum. Allah çarpı çarptım. Geliyorum. Ay hay Allah, sen sen Allah'ına kurban. Gelin.
Hadi Musab. Bak sen, ben biraz arkada duracağım. Sen biraz önde dur.
Ben şurada. Gidiyoruz.
Bekle.
Ben gidiyorum.
Bekle. Yanıma gel. Arkadaşlar beni bırakıp kaçıyor ya. Çakala bak. Hadi.
Geliyorum.
Bir. Dur orada. İki, üç. Hadi bakalım. Biraz izin vereyim ben sana.
Ben tosladım bir dakika.
Duvara tosladı.
Kardeşimin kardeşime bakarken tosladım.
Tamam yeter.
Ben kazanacağım.
Kesin daha yarışa var. Şuradan dönüş yapacağız.
Lan hileci.
<laughs> Bunu çarptım.
Lan hileci.
<laughs> Yakalayabilirsen yakalarsın.
Tamam. Bunu seçtim. Hala oradan kardeşim oradan bir dakika bak.
Yere bak gidiyorum. Ben şu an nereye gittiğimi bile bilmiyorum.
Nereye gidiyorum? Aa, oyun
<laughs> Aa, sınıra geldim.
sınırına gelmem mümkün.
Arabamın önü fena halde. Ana!
<laughs> Fena çarptık.
<laughs> Hadi ben kaçar kardeşim.
Ben kaçar kardeşim. Ben iyi gidiyorum.
Bu çok hızlı çıkıyor yüz doksana.
Evet. yüz doksan kolayca çıkıyor. O yüz doksan kolayca çıkıyor.
Hemen ben yüz doksan altıdan yükseğe çıktım.
yüz doksan.
iki yüz.
üç yüz olacak.
Üç yüz daha değil. Ama oyunun sınırı var ya. O yüzden yani yapabilirsin ama yani oyun izin vermiyor çok da.
Zor.
Ama yapman mümkün.
Ben şu yolu takip edeceğim ya. Şurada bir yol var. Haritadan görebiliyorsun. O yolu takip edeceğim. Nereye gidiyor? Şey, bir sunucu kur şehirde olsun. Tamam mı? Şehirde otoyolda beraber yarışalım. Çünkü orada alan kısıtlı değil. Hadi Musa, ben çıkıyorum.
Nereye? Şehre mi? Ben oluştururum hemen.
Sen oluştur.
Hemen şehre mi gidelim?
Evet, şehri yap.
Tamam.
Hemen çıkalım. Yükleniyor arkadaşlar.
Hatta direkt o buradan da şehre gidebilirdik hemen.
Ama niyeyse.
Şehre gidebilirdik ama.
Ama istemiyorum.
Evet olsun.
Tamam, ben bekliyorum. Modifiye yapacağım biraz arabayı.
Azıcık.
Yükselte basayım be.
Evet.
Modifiye yapabilir miyim?
Yok daha yapamıyor. Yapamıyor şu an.
Bir tane yapabilir miyim? Satın al.
Hayır yapamıyor.
Kaç biletle? Bir senin biletin giriş burası.
Uzak.
Bunlar takılıyor mu? Yok. Neyse, modifiye yetemiyormuş. Envanter, mağaza, hedefler. Aç. Mağazada bir şey çıkmış. E, sen açtın mı?
Sadece iki kişi katılabilir yaptım. Ee, o da sen olacaksın. Gir şuraya.
Lan. Ne oldu?
Lan.
Gir.
Gir şuraya. Girdik. Şuraya girdik. Bekle. Şuraya balon.
Emin misin? Emin misin?
Evet.
Tamamdır. Uuu! Gidelim. Gidelim. Bu videoyu saat tam olarak on beş otuz üç otuz dokuzda çekiyoruz. O ses ne lan? Polis geldi.
Nasıl o araba bana? Kıskanıyor.
Hadi Musa orta bekle, ben hemen ro rota bak şuraya gel. Mükafat panosu.
Neresi?
İşaretler.
Mükafat pano.
İşaret rota oluştur. Ben o tarafa doğru gidiyorum. Bir dakika.
Tamam. Orada buluşalım.
Hadi, hadi sen başka yönden gel.
Ge- geliyorum ben başka yönden geleceğim. Allah.
Ke ben gidiyorum o tarafa doğru. Çok da uzak değilmiş. üç yüz metre hemen şurası.
Neresi orası?
üç yüz metreyle gidiyorum.
Niye? Tamam.
Burası. Şurası patlayacak az kalsın.
Orası tamam. Orası benim için kolay bir yer. Her yönden gide gidebilirim.
Sen şu anda görebiliyorum. Şu anda seni görebiliyorum.
Ama ben tabii deli olduğum için deli şoförüm ben.
Evet, şu anda yanımdasın.
C işaretlerine gidelim. Bu taraftan.
Oo.
Bu taraftan dümdüz. Şurada bir tane daha var.
Nerede? Ha burada.
Onu sen yap.
Sen aldın mı ki?
Hayır.
Niye?
Sen al.
Aa.
Ben bir tane.
Direkt alabilirsin ya sen. Alabilirsin.
Ben mi alayım?
Ya sen de al.
Tamam ben alayım.
Bak ben aldım ama sen, sen de hala görünüyor.
Ha doğru. Aldım. Aa bunları toplaya toplaya mı para kazandın sen?
Evet.
Tamam o zaman başkalarını da bulalım. La bana niye çarpıyorsun?
Allah. Allah. Lan.
Hadi gel başkasını başkasını bulalım.
Kaldım burada.
Şu taraftan.
Trafik yaptık. Niye de yaptık trafik?
Şu taraftan. Hoppa.
Ben seni takip edemiyorum.
Burada.
Farkında mısın?
Burada olması gerekiyor.
Farkında mısın? Sen takip edemiyorum. Hop.
Ben bunları ezbere biliyorum. Şu bahçenin arkasında.
Ben, ben de ezber biliyorum.
Bir, iki, üç, dört.
Oğlaktan olacağını.
Bu şarkıyı biliyor musunuz? Azerbaycan şarkısı. Azerbaycan.
Azerbaycan, Azerbaycan Türkçesi şarkısı bu.
Nereden biliyorsun?
Bu Azerbaycan Türkçesi. Talha.
Sen Azerbaycan Türkçesi.
Bir bar gidiyorum.
Sen ne Yoruba değilsin?
Bir Ben buradan geliyorum.
Allah! Huu!
Allahu Ekber.
Ben hemen yarış pisti vardı bir tane burada.
Allah.
Yarış yapıyorlardı elemanlar.
Neresi orası?
Hava hiç güzel değil ve deniz dalgalı.
Bir dakika aklıma bir şey geldi. Buraya gel, buraya gel, çabuk buraya gel. Çabuk yanıma gel.
Geliyorum bir dakika geliyorum.
Yanıma gel.
Hı. Allah.
Beni takip et, beni takip et.
Bekle ödül alıyorum.
Beni yavaş yavaş takip et.
Bir dakika geliyorum.
Beni yavaş yavaş takip eder misin?
Neredesin?
Beni yavaş yavaş takip et.
Neredesin?
Benim arkamdan gel. O, ya benim önüme geçme. Gel. Çünkü gizli.
Oh!
Bir dakika.
Arabada çıkılabiliyor mu bu oyunda? Çıkılamıyor değil mi? Bekle ben geliyorum.
Bir dakika. Ha, yanlış yere gitmişim. Bir dakika. Gel. Gel beni takip et. Beni takip et.
Bir dakika.
Beni takip et hala.
Neredesin?
Beni takip et.
Bir dakika ya.
Vın ben gidiyorum vın. Vın ben gidiyorum. Vın ben gidiyorum. Beni takip et. Buradayım.
Bekle bekle.
Buradayım, beni takip et. Beni takip et. Ya önüme geçme.
Bana ne senin kardeşim?
Ha, şuradan gel.
Hala koordinatlarda buluşalım.
Tamamdır. Senin olduğun yere doğru başka bir yönden gidiyorum. Senin olduğun yere gideceğim. Ekranımda nerede olduğun görünüyor. Yani şu anda sana geliyorum.
Allah'ım sana geliyorum.
Allah!
Kaldırdı. Yok. Ya buraya gel. Be, beni takip beni takip etmez.
Tamamdır.
Gel yanıma gel.
Ben başka bir yönden geleceğim.
Yanıma gel, yanıma gel.
Geldim.
Yön, başka yönden gidilmiyor. Şuraya gitmemiz gerekiyor.
Havalimanı mı?
Seninle gel. Gel havalimanına, ben gittim.
Devam et. Tamam, ben de geliyorum. Yüklensin.
Hava
doksan dokuz. Çok gizli bence de. Ama izleyiciler eğer şans bu videoyu izleyen bir şanslıysanız bunu görebileceksiniz.
gizli bir var. Evet. Aa, başka biri var lan.
Kim? Hani?
Başka biri gitti yanıma.
Sen neredesin?
Buradayım.
Ben seni göremiyorum.
Tamam, buradayım işte.
Çıkalım buradan.
Tamam, buraya gir, buraya gir. Buradan olmuyor.
Nereye, nereye, nereye?
Buradan gir.
Buraya mı?
Hı hı.
Orada seni bulabilir miyim ki? Başka bir sunucuya mı girdik biz? Oha, ne kadar kişi var lan? Bir, iki, dört.
Gir, çabuk gir, çabuk gir. Bir, iki, üç, dört.
Videoyu kapattıysam özür dilerim.
Bolaktan olacağını.
Ekranda görünmüyor çünkü.
Ee. Girdim. Neredesin sen? Nerede o?
Yoksun sen. Ben çıkıp tekrar gireceğim.
Aa, bağ, bağ oldu.
Garaja girip tekrar geleceğim buraya. Sen bekle. Koordinatlarda buluşacağız.
Benim koordinatlarım. Ben gidiyorum, benim koordinatlarda buluş.
Tamamdır. Koordinatları versen yeter.
Buluşursun.
Koordinatları versen yeter.
Hı hı.
Özel oyun.
Bir dakika, bir dakika, ben ben de başka bir sunucuya girdim.
City.
Girmişim. Oradan.
Bir dakika ya.
Bekle bekle.
Ben oluştursam sunucu oluştur.
Girme girme girme. Tamam bak ben
İki kişi, iki kişi. Maksimum oyuncu sayısı.
iki otuz iki olabiliyor.
City.
Bir dakika, City'de var.
Açıklama.
Bak burası da var. Burası da var. Bura, bu, bak burası çok güzel. Burada yarış yapılabiliyor. Sonsuz yol neredeyse yani.
Trafiği kapatıyorum.
Trafik kapalı. Bir dakika, bak şurada Yani neredeyse sonsuz yol gibi ve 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 orada yarış yapılabiliyor.
Bana ne? City'ye daha güzel. Oluşturdum.
Tamam.
Bekle bekle.
Ben hangisi olduğunu biliyorum. Sen kiti mi seçmiştin?
City seçmiştim evet.
Kim?
Bir dakika ya.
Ee, Talha.
Sana dedim ya biraz daha çok geç gir.
Bekle Talha. Ee, o, orası kiti mi? Kaç kişilik? Kaç kişi?
İki.
İki. Tamam o zaman. Şurası.
Ben koordinatlarımda buluşursun.
Tamam, sen
Şu anda benimkine katılmadım. Seninkine katılmadım. Musa ben dediğimde gir.
Hayır. Bekle bekle. Çıkma bir dakika çıkma. Bir dakika çıkma. Bekle.
Şu anda hiç kimse katılmadı.
Bekle daha katılmadım.
Kimseyi göremiyorum.
Bu kim? Bu kim o? Bu kim? Ha bu kim? Bu kim? Bu kim? Talha. Bu kim?
Bu ne lan?
O kim?
Bakayım bir. Kimmiş? Musab.
Benim işte.
Koordinatlarına doğru gidiyorum. Sen orada kal, tamam mı?
Tamam.
Orta şehrin ana caddede buluşalım.
Ee, ana cadde e, batırdım Talha.
Ana caddede buluşalım.
Batırdım. Ana cadde mi? Hangi ana cadde?
Ana caddeye doğru gidiyorum.
Ana cadde neresi?
Ortaya doğru plajda.
Ha plaj. Ha ben plaja gidiyorum. Plajın neresi?
Şu tarafa doğru.
Aa buldum seni, buradayım. Buradayım.
Allah!
Ben buradayım.
Hadi gidelim. Sana çok hızlı bir yer göstereceğim.
Dedim Talha. Burası Talha çok de, Talha tanıdık geliyor.
Arkamdan gel.
He.
Arkamdan gel.
Geliyorum arkandan. Biraz yavaş mı gitsem acaba? Diyorum ki biraz yavaş mı gitsem? Niye buraya geçtik?
Şimdi göreceksin.
Suya girdim. Çok yavaş gidiyorum. Bir dakika buraya gel, çabuk buraya gel. Gizli bilgiyi buldum.
Heh.
Yarış. Seninle beraber yarış yapabiliriz.
Yarışa başla.
Başla. Bekle. Hangi arabayla geç?
Hazıra basacağım.
Bunu seç. Bir dakika bekle. Ha, hazıra bas.
Seninki, seninki ne kadar gidiyor?
En hızlısı.
Seninki kaçta gidiyor? Seninki kaçta gidiyor?
Kaçta mı?
Kaç kaç?
En fazla altı yüz beş yüz beş yüz yetmiş beygir.
dört yüz mü? yetmiş, beş yüz yetmiş.
Beygir. Sen, sen de yetmiş yediyi seç.
Yok.
Benden daha az. Tamam o, o zaman sen şunu seç, yine de geçeceksin beni.
Yok ya, ben şunu seçeceğim. altı yüz on üç.
Tamam. Hadi üç, iki, bir başla. Başlat.
Hazır.
Hazıra bastık, tamam. Şimdi sen kesinlikle burada olacaksın. Bekle. altı, yedi. Bak yüz. Direkt yüz oldu.
Ben de yüz.
Ha. Ha, orada Musab diye biri olacak.
Eh.
Bak, bekle.
Bak. Gandalf Musa.
Hadi. Başlayalım oyuna.
Mehmet. Az parlakları. Öyle be. Ben de hala başlamadı.
Sen yok.
Ben de hala başlamadı.
Ben birinciyim.
Ben de hala başlamadı ama.
Ben de başlamam. Tamam o zaman ya.
Ya ben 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 çıkamıyorum.
Olmadı olmadı olmadı. Bekle sen bekle.
Nasıl oluyor?
Şöyle çıkacaksın.
Dı dın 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 dı dı dın dın dı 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 dın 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 dı dı dın dın dı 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 dı.
Sen nereye? Bak hemen.
Bu ne?
Çıktın sat. Hadi gel.
Bu nasıl araba?
Ee, e, tam senin olduğun yerdeyim ben. Aa yine çıkıp girdi. Ben çıkıp gireceğim, ben çıkıp.
Tamam sen çıkıp gir.
Ee, Jacob, Jacob.
Yok.
Sen de çıkmaz.
Tamam ben tekrar yaparım.
Bu başka sunucusu.
Başka bir sunucudan mı?
Ta, öyle şeyler yok. Ben hoşluyum şimdi ya.
Ya ben oluşturacağım.
Ben bir, bir.
Trafiği kapat ha.
Tam trafik, trafik sıfırda sıfır.
Trafiği kapat. Açık değil.
Yani kapalı yapacağım trafiği.
Kapalı. Tamam bekliyorum ben seni. Arabamı değiştireceğim. Envanter. Ne oldu? <laughs> Zor oldu.
Zor oldu.
İki.
Zor oldu kanka. Zoltingen Strive.
Oluşturdun mu?
Yok daha oluşturmadım.
Oluşturmadım. Nasıl? Araba seçtim böyle. Benimki yedi yüz yirmi dokuz yedi yüz yirmi dokuz beygir.
Çık şuradan çık. Kaç kaç kaç?
yedi yüz yirmi dokuz beygir.
Bir dakika, bir dakika. Peki bu kaç beygir?
İstemiyorum.
Bu kaç beygir?
İstemiyorum. Bana ne?
Bu kaç beygir? Kaç beygir?
Bana ne?
Kaç beygir?
Bana ne?
Bir dakika, kaç?
Bana ne?
Tamam bana ne diyorsun ama?
Mesela bir tanesini satmak istiyorum.
Tamam satma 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 satma.
Satmak istiyorum.
Ne olur satma.
Bu kaça geliyor?
Ne olur satma.
Bu kaça gelir?
Satma.
<laughs> Bu en küçüsü bu. Bunu satalım. yedi bine.
Yok ben bu
Bunu yüz, yüz bine satalım ya. Gerekli.
şunu satmam asla.
Bunu satalım yüz bine. Çok da önemli değil.
Tabi bu kaç? Yüz binden fazla bu.
altmış bine bunu satalım mı?
Hayır.
Bunu, bunu satalım mı?
Sakın satma.
elli üç bin. Musab hesabını silerim onun yerine. Bunu değil. Şunu silerim satalım işte. Bu daha hiç güzel değil. Şunu
Ooo sat, satıyorum. Sat. Bak bir de şunu satalım hadi. Bunu da satalım bir. Tamam. Bir sürü paramız oldu. Şunu da satacağım.
sat. elli üç bin. O iki milyon. Onu da satmazsın, yok artık.
Bu, bu hiç gerekli değil.
Sat.
Bak bu ikisi çok gerekli. Tamam bak bak bir dakika, yeni araba alacağım şimdi. Hayalim gerçekleşiyor.
Kaça? Kaça? Kaça?
Bekle. Şöyle ba- bazı paralar da alayım da. Lazım olur falan.
Mağaza.
Tamam. Mağazaya girdim.
Tamam. Arabalar. Tamam, kaça geliyor bir tanesi?
Bu kaça geliyor?
Oo, üç olması gerek. Sadece üç olması gerek. üç derken?
Bak bunun bunun üç on, bak bir dakika. Bak. Tamam şuraya. Bak. Kaç? üç
iki, bir, iki, üç, dört. Bak üç yüz bin dolarımız daha az. üç yüz, üç yüz bin gerek.
üç yüz bin gerek.
üç yüz bin nereden bulacağız ki? Nereden bulacağız ki? Sen bana göndersen buradan oluyor mu? dört yüz bine.
Göndermek mi?
Göndermek oluyor mu biz arkadaşlarına paraları?
Yok.
Belki bakalım bir. Ben sana göndermeye çalış. Sen bana göndermeye çalış bir.
Olmuyor, olmuyor.
Belki oluyor. Belki oluyordur. Göster bir.
Bir dakika.
Ücretsiz kutu atacağım ben. İzle.
Ücretsiz kutu saat artıyor.
Satın alabilir miyiz bunu?
Hayır. Satın alınmıyor şu an.
İzle. Çiyak. Nil nedir? Nehirdir. Bir nehirdir. Avustralya ülkedir.
Burada kayıt olduğunu farkında değil misin?
Evet, kayıttayım olduğunun farkındayım. Ne olacak biraz reklam izlerlerse?
Bir dakika hakkım.
Satacağım mı? Yok artık. Sattı. Onu da satmaz. Yok artık. Bütün arabalarını sattı.
Ne yapayım ya? Param olsun birazcık.
Lütfen bekle diyor. Evet. Bronz harcı. Satın.
Bunu harca, bunu harca.
Yes. Ne?
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Bu ne?
Bu iyi bir şey zaten.
Kar X P ne işe yarıyor?
Ara, arabaları modifiye etmek için şöyle.
Onu ooo Musa bir dakika, ben onun yerine
Ne? Ne?
bak bir dakika, kutular nerede? Aa, kutulara girmişim. Onun yerine bunu alabilirdim. Bunu alabi bunu alabilirdim. Bunu alabilirdim.
Alamazdın onu.
Yani evet, alamam. Bunu alabilirdim.
Alamazdın.
Nasıl yani?
Bu altın bak, altın.
Ha, doğru, tamam.
<laughs> İzle, izle.
İzle. Kayıtta mıyım?
Geldim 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 geldim. Musab telefon, ananın telefonu. Ananın telefonu.
Ha doğru.
Ben de bunu şarja koyayım. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz çok iyisiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.